Evet, değerli basın mensupları, çok teşekkür ediyorum ilginiz için. Biz memleket gezilerine devam ediyoruz. Bugün Niğde, NEVŞEHİR, yarın Kayseri, pazar günü Erzurum. Hem medyayla buluşup hem milletle sokakta buluşup dert dinliyoruz, çözüm önerilerimizi anlatıyoruz. Yerinde görmek istiyoruz. Derin bir yoksulluk var. Geçim sıkıntısından şikayet etmeyen kişiyi görmedim. Emekli, öğrenci, esnaf, iş adamı, herkes, doktor, avukat, öğretmen, çiftçi. Bu derin yoksulluğun içerisinde isterseniz önce siyasi tartışmalarla ilgili birkaç açıklama yapayım. Sonra çözüm önerilerimizi söyleyeyim. Sonunda da sizin sorularınızı alayım. Değerli arkadaşlar, bir milletvekilinin teröristle fotoğrafı olur mu? Tabii ki olmaz. Ya bunun ötesi var mı? Yok, şu zaman çekilmiş, bu zaman çekilmiş. Sokakta çektirilen fotoğrafların bir günahı yoktur. Biz siyasetçiyiz. Sokakta tanımadığımız insanlar gelir bizde fotoğraf çektirir. Bunun hiçbir günahı yoktur. Ben nereden bileyim kim olduğunu? O yarın hırsız çıkar, başka bir şey çıkar. Ben onu bilemem. Bunda bir siyasetçinin, bir şöhretlinin, bir sanatçının suçu yoktur. Ama özel mekanlarda birlikte olmuşsunuz, beraber buluşmuşsunuz. Ya kardeşim, P K K'lı teröristle fotoğraf çektiren milletvekilini kınıyorsunuz da FETÖ'cü teröristle fotoğraf çektireni niye kınamıyorsunuz? FETÖ'yle ekonomiyi teslim ettiğiniz, maliyeyi, hazineyi teslim ettiğiniz bakanın fotoğrafı yok mu? Yani FETÖ'cü teröristle fotoğraf çektirmek serbest, P K K'lıyla yasak. Böyle bir mantık olamaz. Bizim mantığımıza göre IŞİD'li teröristle de, P K K'lı teröristle de, D H K P C'li teröristle de, FETÖ'cü teröristle de, P K K'lı teröristle de kimi sayarsan say, hiçbiriyle milletvekili fotoğraf çektiremez. Çektirmemelidir. Böyle bir dostluğu olmamalıdır. Senin teröristin benim teröristim olmaz. Terörist teröristtir. Bize yakın olunca farklı, ona yakın olunca farklı. Böyle bir mantık olmaz. Erdoğan'a sesleniyorum Nevşehir'den. Senin kaç bakanının, senin kaç milletvekilinin, senin kaç belediye başkanının FETÖ terör, terör örgütü elebaşısıyla fotoğrafın var.
Kendine göre bir milat biçeceksin. O milattan önceki fotoğraflar önemli değil. O milattan sonraki fotoğraflar önemli. Kim biçti miladı? Sen mi belirledin? Sen yargının üstünde misin? Neden sen sana göre milat oluyor? Değerli arkadaşlarım, bir turizm bölgesindeyiz. Turizmimizi geliştirmek istiyorsak, yüz milyon turist, yüz milyar dolar turizmden gelir elde etmek istiyorsak, beş yıldızlı demokrasi lazım. beş yıldızlı demokrasi olmadan beş yıldızlı turizm olmaz. Demokrasimizi güçlendirmezsek, özgürlüklerimizi çoğaltmazsak, turizmde nitelik sorunumuz devam eder. Yani nitelikli turist gelmez bize. Entelektüel turist gelmez. Onun için demokrasimizle, Türkiye'deki rejimin işleyişiyle, yargımızla Nevşehir arasında doğrudan bir bağlantı vardır. Nitelikli bir turizm için nitelikli bir demokrasi gereklidir değerli arkadaşlarım. on dokuz yirmi yılın sonunda bir ekonomik çöküşle karşı karşıyayız. Her üç gençten birisi işsiz. iki bin ikide bir altmıştan aldığı doları bir ara on sekize çıkardı. Şimdi on üç buçukta bayram ediyoruz. Düşüren bir kahraman. bir altmıştan on sekize ben mi çıkardım? on sekizden on üç altmış beşe indirince neden bayram yapıyorsun? Eşeği kaybettirip buldurma taktiğidir bu. Devletin kurumları çökmüş. Devlete olan güven sıfır olmuş. Bankalardaki mevduatın yüzde altmış üç virgül ikisi hala döviz. Torpil, ahlaksızlık diz boyu. doksan beş puan al yazılıdan, elli puan versinler sana mülakattan, atıyorlar devre dışına. Faize hibe diyen, faize caizdir diyen din adamlı görünümlülerini de yanına almışlar. Onlar da yanına oturtmuşlar. Bunlar da tam bunlara göre müftü işte. Değerli arkadaşlarım, bu noktadan çıkışımızı söylüyorum. Bir, madem kriz ortamındayız, hiçbir siyasi parti iki bin yirmi iki yılı için hazine yardımı almasın. Seçim için de almasınlar. Bak biz nasıl kendi paramızla geziyorsak, e onların belediyeleri var, pek çok milletvekili var, örgütleri var. Bu kriz ortamında siyasi partiler hazine yardımı almasın. Bu parayı fakir fukaraya verelim. iki bin yirmi iki yılı için. Bu bizim önerimizdir.
Yine yapısal sorunları çözmeden, yargıdan başlamadan, üretim ekonomisine geçmeden, kamu ihale kanunu değiştirmeden Türkiye'nin sorunlarını çözemeyiz. Şeffaf bir yönetim, üretimin artması, aklın ve bilimin kullanılması, Merkez Bankası'nın bağımsız olması sağlanmadan Türkiye'nin sorunlarını çözemeyiz. Biz Memleket Partisi olarak iktidar olduğumuzda Allah'ın izni milletin isteğiyle tek başına iktidar olduğumuzda öncelikli sektörlerimiz olacak. Turizm bunlardan birisi. Tarım bunlardan birisi. Tarıma dayalı sanayi bunlardan birisi. Dijital teknoloji bunlardan birisi. Savunma sanayi bunlardan birisi. Tekstil bunlardan birisi. Bunları öncelikli sektör olarak belirleyip teşvik edeceğiz. Sonuna kadar zorlayacağız. Her türlü kolaylığı sağlayacağız. Yazılım merkezleri kuracağız. Türkiye'nin dört bir yanına. Nitelikli eğitimi, konuşan üniversiteyi, özgür basını oluşturacağız. Yani Allah'tan Türkiye'de yerel basın var. Allah'tan yerel basın var. İktidarı eleştir, iktidar medyasında yer alamazsın. Muhalefeti eleştir, muhalefet medyasında yer alamazsın. Allah'tan yerel medya var da derdimizi anlatıyoruz. Onlar ister göstersin, ister göstermesin. Biz üç yüz altmış beş günün her günde iki vilayet gezerek onların izlenme oranı kadar insana yine ulaşacağız. Bunu başaracağız. on yedi Mayıs partimizin birinci kuruluş yıl dönümü. Birinci kuruluş yıl dönümünde seksen bir vilayette insanlarımızın çoğunluğuna ulaşacağımıza inanıyoruz. Bu gerekçeyle de kar, kış demeden yollara düştük. Her gün bir başka vilayetteyiz. Her gün bir başka noktada açıklamalarımızı yapmaya, milletimizle buluşmaya devam ediyoruz. Yine Erdoğan'ın dün bir açıklaması vardı. Fahiş fiyat artışı yapanların gözünün yaşına bakmayın dedi. Bakmayacağız dedi. Fahiş fiyat artışı yapanların gözünün yaşına bakmayacakmış. Size soruyorum, doğalgaza zammı Erdoğan yapmadı mı? Elektriğe zammı Erdoğan yapmadı mı? Benzine zammı Erdoğan yapmadı mı? iki bin on sekizden bu yana elektriğe zam yüzde dört yüz. Bir gecede, yılbaşı gecesi elektriğe gelen zam yüzde yüz yirmi beş. Onun için diyorum ki Erdoğan yüzde yüz yirmi beş bir gecede elektriğe zam yaptıysa bu bir fahiş fiyattır. Milletimize sesleniyorum. Önümüzdeki seçimde Erdoğan'ın gözünün yaşına bakmayın diyor.
Ve millete de inanıyorum gözünün yaşına bakmayacaktır. Bizim bu düzene itirazımız var. Biz Memleket Partisi olarak yıpranmış, yorgun, sorunları çözemeyen bir muhalefet, bir iktidar ve umut olamayan bir muhalefet. Böyle bir ortamda dolar on dört lirayken, her üç gençten birisi işsizken, çiftçi gübre alamazken, ilaç alamazken, tohum alamazken, tarlalarını ekmezken, iktidarın karşısında muhalefetin yüzde altmış yetmiş oy alması lazım. Ama hala da bir umut yok ortada. Onun için biz milletimizin umutlarını tazelemek için, milletin önünü açmak için, millete bir seçenek sunmak için, bunlara mecbur değilsin. Gel bak burada yıpranmamış, tertemiz, pırıl pırıl, bembeyaz bir parti var. Kadrolarıyla, her şeyiyle hazır demek için yollardayız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Köpükten de, müsilajdan da, şişkinlikten de her gün bir farklı tanı koyuyor Erdoğan. Bakalım bu hafta sonuna doğru ne diyecek? Önce köpüktü biliyorsunuz. Sonra müsilaj oldu, sonra şişkinlik oldu. İnşallah gaz çıkarmaya gelmeyiz.